Sevgili arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bir önceki dersimizde sizlere söz sanatlarından bahsetmiştik. Yani bu bir şiir konusuydu. Bugün de yine o konunun, yani şiir konusunun devamı sayılabilecek bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu konu yine şiirle alakalı olan şiir türleri, şiirde uyak, şiirde redif ve şiirde ölçü başlıklarını içermektedir. Bu başlıkların ilki olan şiir türleriyle başlamak istiyorum. Şiir türlerinin kendi arasında birkaç tane grubu var. Bunlardan bir tanesi epik şiirdir. Epik şiir savaş, kahramanlık, yiğitlik anlatan şiirlerdir. Bunlara destansı şiir de denir. Yahya Kemal'in Moaç türküsü şiirinde gördüğünüz gibi bir savaş sahnesi canlandırılır ve Mehmetçik övülür. Dolayısıyla bu şiir bir epik şiir örneği sayılabilir. Halk edebiyatında koçaklama dediğimiz bir nazım türü vardır. Halk edebiyatındaki koçaklama nazım türü de epik şiir örneği sayılabilir. Yine Hüseyin Nihal Kahramanların Ölümü şiiri de bir epik şiir örneği sayılabilir. Özellikle kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için dizeleriyle ün yapmış bir şiirdir bu. Bir sonraki şiir türümüz lirik şiirdir. Lirik şiir, şairin ruhunda uyanan heyecanları duygu yüklü bir dille anlattığı şiirlerdir. Ahmet Muhip Dranas'ın sevgilisi için yazdığı bu şiir bir lirik şiir örneği sayılabilir. Lirik şiire kısaca duygusal şiirler veya aşk şiirleri de denebilir. Didaktik şiir öğretici şiir demektir. Bize gerek sosyal, gerek ahlaki konularda bilgi vermeye çalışan şiirlerdir. Örnek şiirimize bakacak olursak, yüzde ıslah etme 90'da olur ifadesiyle şair bize bir mesaj veriyor. Diyor ki aç gözlü olma. Yani bir şey öğretmeye çalışıyor. İnsan dediğinde noksan da olur dizesiyle de bize bir mesaj veriyor. Yani diyor ki insanları hatalarıyla günahlarıyla kabul et diye devam ediyor. Sonraki şiir türümüz pastoral şiirdir. Pastoral şiir çoban ve kır yaşamını anlatan şiirlerdir. Şiirde arayacağımız anahtar kelimeler tabii ki çobanla kırla alakalı kelimelerdir. Bakınız burada kaval sesi ifadesi, çoban ifadesi, sürü ifadesi bu şiirin pastoral şiir olduğunu gösterir. Pastoral şiirin iki önemli türü var. Bunlardan bir tanesi idildir, bir tanesi egloktur. İdil bir çobanın gözüyle doğa, kır yaşamı ve çoban yaşamının anlatılmasıdır. Eglok ise birkaç çobanın karşılıklı konuşma halinde doğa yaşamını anlatmasıdır. Pastoral şiirin bu iki türünü de bilmek gerekir. Bir sonraki şiir türümüz satirik şiirdir. Satirik şiir aklınızda satırdan kalabilir. Satır yani insanları hata yapanları satırlamak eleştirmek, onları yerden yere vurmak demektir. Yani eleştiri şiiridir satirik şiir. Söz gelimi bu şiirde yüzüne çok gülerler, yüzde yüzü yalandır, menfaat kaygısıdır, hepsi filan falandır derken şair insanların iki yüzlülüğüne, riyakarlığına bir gönderme yapar ve onları eleştirir. Satirik şiirle ilgili bilinmesi gereken bir başka bilgi de şudur. Satirik şiirin bizim geleneksel edebiyatımızda da yeri vardır. Halk edebiyatlarında ve divan edebiyatlarında da kullanılmıştır. Fakat oralardaki isimleri satirik şiir değildir. Divan edebiyatında satirik şiirin adı hiciv veya hicviyedir. Halk edebiyatında bu tür şiirlere taşlama denir. Hatta bir bilgi daha vermek gerekir. Divan edebiyatında satirik şiir yazan önemli bir şair 17. yüzyılda yaşamış Nef'idir. Halk edebiyatında ise taşlama yazan şairlerden bir tanesi ve en önemlisi Seyrani'dir. Şu bilgiyi burada eklemek lazım. Dramatik şiir diye bir şiir türümüz var. Dramatik şiir genelde hüzünlü şiir diye bilinir. Oysa ilgisi yoktur. Dramatik şiir, drama yani tiyatro ile bağlantılı şiir demektir. Yani içerisinde diyalogları olan, Sahneye aktarılabilen, sahneye uyarlanabilen şiir demektir. Bu notu da bu şekilde bilmek lazım. Arkadaşlar şiirde ahen konsurları dendiğinde biz redif, uyak ve ölçüyü hatırlarız. Şimdi sırasıyla bu ahen konsurlarını gözden geçirmeye çalışalım. Redif tanım olarak şöyledir. Mısra sonlarında bulunan yazılışları, görevleri, anlamları aynı ek veya kelimelerdir. Buradaki önemli olan nokta şudur. Redifte bulduğunuz ekin veya kelimenin hem yazılışı hem görevi aynı olmalıdır. Söz gelimi bir şiiriniz olsun. Şiirin dizeleri evler ve dizler diye bitsin. Mısra sonlarına baktığınızda ler eklerinin hem yazılışlarının hem de görevlerinin aynı olduğunu söyleyebilirsiniz. Görevleri aynıdır derken neyi kastediyoruz? kastettiğimiz bu eklerin hangi ek olduğudur. Yani bunlar çoğu ekidir. Öyleyse bunların görevi aynıdır. Demek ki burada şu notu da söylemek lazım. Redif veya uyak bulurken bizim Türkçe dersinde sözcüğün yapısı diye bir konumuz vardı. Eklerle ve köklerle ilgili bir konudur bu. Bilirsiniz bu konuyu. Eğer bu konuda herhangi bir eksikliğiniz varsa o eksikliğinizi gidermeniz gerekir. Çünkü bu redif ve uyak konusu doğrudan doğruya eklerle ilgili bir konudur. Yine kaleme gidene ve bizlere diye kelimelerimiz olsun. Bir şiirimiz böyle bitsin. E harfleri yazılış bakımından birbirine elbette ki benzer. Bakınız bunların görevleri de aynıdır. Çünkü bunlar halekleridir. Hem yazılışı hem görevi aynı olduğu için bunlara redif demek durumundayız. Arkadaşlar yine kalemim ve fenerim kelimelerinde im eki elbette ki yazılış olarak birbirine benzemektedir. Bunların görevi de aynıdır. Çünkü bunlar iyilik ekidir. Öyleyse bunlara yine redif demek durumundayız. Bir başka örnek. Bir candır, bir andır bu. Giden gelmez bir handır bu. Dağ taş değil, insandır bu. Gelsen de bir gelmesen de şiirinde. Özellikle bu kısımları ayırdık. Dır eki burada ek fiil ekidir. Bu bir zamirdir. Aynı şekilde dır eki burada bir ek fiil ekidir. Bu bir zamirdir. Aynı şekilde dır ek fiildir. Bu bir zamirdir. Öyleyse bu ifadelerin tamamı redif konumundadır. Yani bunlar rediftir. Burada enteresan bir şey var. Şuradaki dır eki ek halinde bir redifken bu kelimesi ise kelime halinde bir rediftir. Yani kelimeler hem ek redifler hem ek halinde hem kelime halinde olabilir. Redifi bulabilmenin şöyle bir güzelliği var. Redifi bulduğunuzda, redifi bulup çıkardığınızda geriye kalan ses benzerliklerine kafiye diyeceğiz. Yani kafiyi daha rahat bulabilmek için redifin nasıl bulunduğuna çok dikkat etmek gerekir. Uyak yani kafiye ise şudur. Yazılışları aynı anlam ve görevleri farklı ses benzerlikleridir. Rediften farkı şudur. Kafiye dediğiniz ses benzerliklerinin görevleri farklı olmalıdır. Oysa redifte böyle değildi. Redifte yazılışları, anlamları, görevleri her şey aynıydı. Uyakta görevleri farklı olmalı. Bir şiirimiz olsun. Şiirimizin mısraları bu şekilde bitsin. E, benzer sesleri hep beraber görüyoruz. E sesiyle L sesi bütün mısralarda ortak. Şimdi bu ortak olan yazılışlara aynı olan birimlerin, harflerin görevlerinin aynı olduğunu söylemek mümkün değil. Çünkü bunlar zaten bir ek değil. Yani e, l seslerinden biri sel kelimesini oluşturmuş, biri tel kelimesini, biri bel kelimesini. Dolayısıyla bunların görevlerinin aynı olduğunu söyleyemezsiniz. İşte bunlar kafiyedir. Yine zincir ve incir kelimelerinde Ortak 5 tane ses var. Görüyorsunuz o sesleri. Bu seslerin yazılışları aynıdır. Fakat bunların görevi bunların görevinin aynı olduğunu söylemek mümkün değildir. Çünkü biri zincir kelimesini oluşturmuş, biri incir kelimesini. İşte bunlar da kafiyedir. Yine az, kes ve sus kelimelerindeki s harfleri yazılış bakımından aynı ama görev bakımından bunların aynı olduğunu söyleyemediğimiz için Bunlar da birer kafiyedir. Kafiye çeşitlerine baktığımızda bunlardan bir tanesi yarım uyak yani yarım kafiyedir. Yarım kafiye tek ses benzerliğine dayanır. Yani uyak dediğiniz seslerin tek ses olması lazımdır. Öldürüp kanıma girme, başkasına gönül verme örneğinden yola çıkacak olursak kafiye bulunurken her şeyden önce redifleri bulup çıkarmanız lazım. Burada görüyorsunuz ki M sesleri olumsuzluk ekidir. Bunların hem yazılışı hem görevleri aynıdır. Bunları çıkardığınızda geriye kalan ses benzerliği tektir. Sadece R sesi benzer. Dolayısıyla tek ses benzerliği olduğu için bu bir yarım uyaktır. Yine bu şiirde özellikle ayırdık. Belimizi ifadesinde imiz eki bir iyilik ekidir. İyi eki bir hal ekidir devamında imiz eki, iyilik eki, iyi eki, hal eki, iyilik eki, hal eki. Dolayısıyla bu eklerin yazılışları ve görevleri aynıdır. Biz bunlara redif diyoruz. Redif çıkarıldıktan sonra benzeyen sesler L sesleridir, tek sestir. İşte biz bu tek ses benzerliğine yarım uyak diyoruz. Tam uyakta ise uyaklı seslerin iki ses olması gerekir. Orhan zamanından kalma bir duvar. Onunla bir yaşta ihtiyar çınar mısralarında zaten ek yok. Kelimeler kök halinde. Gördüğünüz gibi iki ses benziyor. Öyleyse burada tam uyak vardır. Bir başka örnek. Aşkın doluları yağdı başıma. Zehir kattı benim tatlı aşıma ifadesinde. Başım kelimesindeki ım eki iyilik ekidir. A eki halekidir. Aynı şey diğer mısra için de geçerlidir. Yani ım eki iyilik ekidir. A eki hal ekidir. Öyleyse burada bu seslere redif demek durumundayız. Redifleri buradan çıkardığınızda attığınızda geriye iki ses kaldığını görürsünüz. İşte bu iki ses tam uyaktır. Başka bir örnek. Düşlerimi ve dönüşlerimi ifadeleri. Düşlerimi ifadesindekiler çoğul ekidir. Dönüşlerimi ifadesindekiler çoğul ekidir. İmek-i iyilik ekidir. İmeki iyilik ekidir. İyi eki hal ekidir. İyi eki hal ekidir. Dolayısıyla biz bunları bu şekilde çıkarıp attığımızda geriye iki ses kaldığını görürüz. İşte bu iki ses tam uyaktır. Kalenin dibinde bir taş olaydım. Gelene gidene yoldaş olaydım örneğinde. Olaydım kelimeleri birer rediftir. Çünkü bunların hem yazılışları hem görevleri aynıdır. Peki hocam bunun görevi nedir? Görevi çekimli bir eylemdir. Peki bunları çıkardıktan sonra geriye kalan ses... İki sestir işte bu tam uyaktır. Açıldı ve saçıldı ifadelerinde fiilden fiil yapan ektir. Fiilden fiil yapan ektir. Dili geçmiş zaman ekidir. Dili geçmiş zaman ekidir. Öyleyse bunlar rediftir. Bunları çıkarıp attığımda geriye iki ses ve kalır. Bu iki ses tam uyaktır. Zengin uyakta ise en az üç sesin benzer olması gerekir. Örnekte görüldüğü gibi Soğan ve doğan kelimelerinde dört ses benzemektedir. Dört ses benzerliği varsa biz buna zengin uyak deriz. Yine köşe bucakta, kelle kucakta örneklerinde ta ekleri birer rediftir. Çünkü bunlar halekidir. Bulunma halekidir. Bunları çıkardığımda dört sesin benzediğini görürüz. İşte bunlar zengin uyak sayılır. Tunç uyak ise uyaklı iki kelimeden biri diğerinin içinde bulunuyorsa olur. Uyaklı iki kelimeden biri diğerinin içinde bulunduğunda tam uyak olur. Gördüğünüz gibi incir kelimesiyle zincir kelimesi uyaklanmış. Fakat incir kelimesi olduğu gibi zincir kelimesinin içinde bulunmaktadır. İşte bu tunç uyaktır. E peki hocam aynı zamanda burada üçten fazla ses benzerliği olduğu için bu zengin uyakta sayılır mı? Evet sayılır. Bir başka örnek. Bırak ve Irak kelimeleri uyaklanmış. Irak kelimesi görüyorsunuz. Bırak kelimesinin içerisinde işte bu tunç uyaktır. Yine dar ve kadar kelimelerinde dar kelimesi kadar kelimesinin içinde var. İşte buna biz tunç uyak diyoruz. Cinaslı uyak ise yazılışlara aynı anlamları tamamen farklı kelimelerin uyak yapılmasıdır. Gördüğünüz örnekte yazıma kelimesi kader anlamında, buradaki kelime mevsim anlamında yazılışları aynı, anlamları tamamen farklı, cinaslı uyaktır. Bir başka örnek, aralıktan kast edilen kapının açıklığıdır. Burada kast edilen bir ayadıdır. Dolayısıyla yazılışlar aynı, anlamlar tamamen farklı olduğu için bu bir cinaslı uyaktır. Hatırlatıyorum, cinaslı uyak Aynı zamanda söz sanatlarında anlattığımız bir söz sanatıdır. Cinas diye bir söz sanatı vardır bilginiz olsun. Biz bulduğumuz kafiyeleri harflerle ifade ederiz. Onları harflendiririz. Kafiyeleri harflendirdiğimizde ortaya çıkan şemaya kafiye örgüsü denir. Söz gelimi kafiyeleri harflendirdiğinizde böyle bir yapı, böyle bir harflendirme ortaya çıkıyorsa biz buna düz uyak diyoruz. Örnek görüyorsunuz ki AD sesleri uyak halindedir. Siz buradaki AD sesine A derseniz, da A derseniz, buna da A derseniz, buna da A derseniz, buna B derseniz ve ortaya çıkan bu harflendirmeye biz düz uyak deriz. Çapraz uyakta ise ortaya şu şekilde bir harflendirme çıkmalıdır. Yani Görüyorsunuz A'larla B'ler birbirini kesiyor çapraz şekilde. Yine örneğe baktığımızda güller kelimesiyle eller kelimesi uyaklanmış. Açtı kelimesiyle kaçtı kelimesi uyaklanmış. Yani aynen şekilde görüldüğü gibi A B A B diye bir yapılanma ortaya çıkıyor. İşte bu çapraz uyaktır. Sarma kafiyede ise Birinci ve dördüncü mısra kendi arasında uyaklıdır. İkinci ve üçüncü mısra kendi arasında uyaklıdır. Dolayısıyla birinci ve dördüncü mısra, ikinci ve üçüncü mısra'yı bu şekilde sarar, biz buna sarma kâfiye diyoruz. Türk edebiyatında üç farklı ölçü kullanılmıştır. Bunların bir tanesi yüzde bize ait olan yerli ve milli olan hece ölçüsüdür. Bunlardan bir tanesi aruz ölçüsüdür, bunlardan bir tanesi serbest ölçüdür. Hece ölçüsüyle başlayalım. Hece ölçüsü mısralardaki hece sayılarının eşitliğine dayanır. Söz gelimi bu şekilde bir şiir verildiğinde bu şiirin hece ölçüsüyle yazılıp yazılmadığını anlamanın yolu tabii ki her mısranın ayrı ayrı hecelerini saymaktan geçer. Hece saymanın pratik yolu biliyorsunuz sadece ünlü harfleri saymanız yeterlidir. Ünlü harfleri saydığınızda 11 hece ortaya çıkar. 11 hece, 11 hece ve 11 hece ortaya çıktığı için biz deriz ki bu şiir 11'li hece ölçüsüyle yazılmıştır. Hece ile ilgili bir küçük kavram daha var. Onu da hemen burada izah etmeye çalışalım. Genelde 11'li hece ölçüsü çıktığında kaynaklar şunu yazar. Denir ki 6 artı 5 eşittir 11'li ölçüyle yazılmış bir şiir. Peki buradaki 6 artı 5 neyi ifade ediyor? Buradaki artı sembolü şiirde durak dediğimiz kavramı ifade ediyor. Hocam peki durak nedir? Durak şudur. Şiir okurken şiirin mısrasında bir yerde küçük bir duraksama yaparız. İşte o yaptığımız duraksamanın adı duraktır. Peki hocam bunu nasıl anlarız? Bunu tabii ki okuyarak anlamak gerekir. Okuyorum şiiri. Bu vatan toprağın karabağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir şeklinde okuduğumda görüyorsunuz ki her mısrada bir yerde küçük bir duraklama yaptım. İşte biz ona durak diyoruz. Durak dediğimiz kavramın arkadaşlar bir özelliği var. Özelliği şudur. Durak hiçbir zaman bir kelimeyi ortasından bölmez. Yani durak dediğimiz kavram muhakkak kelime bittikten sonra olur. Bir özelliği daha var onu da söyleyelim. İlk mısrada durak nasılsa yani burada ilk önce 6 hece sayıyorsunuz, duruyorsunuz. Sonra bir 5 hece daha sayıyorsunuz. Diğer mısralarda durak değişmez. Diğer mısralarda da durak 6 artı 5 şeklinde olmalıdır. Bir örnek daha verelim. Mühür gözlüm seni elden sakınırım, kıskanırım. Yağan kardan esen yelden sakınırım kıskanırım ifadesinin ilk önce hece ölçüsüyle yazılıp yazılmadığına bakalım. Saydığımızda ünlü harfleri 8'dir. Saydığımızda 8'dir. 8'dir, 8'dir. Yani bu şiir 8'li heceyle yazılmıştır. Peki durağını bulmaya çalışalım. Mühür gözlüm seni elden diye okuduğumda sanki şurada küçük bir duraksadım. Sakınırım kıskanırım diye okuduğumda sanki burada küçük bir duraksadım yağan kardan esen yelden dediğimde burada bir duraksama sakınırım kıskanırım. İşte demek ki 4 artı 4 eşittir 8 durağıyla yazılmış bir şiirdir bu. Arap ve Fars kaynaklı bir ölçü olan aruz ölçüsünde mantık şudur. Aruz ölçüsü mısralardaki hecelerin açıklık kapalılığı esasına dayanan ölçüdür. Peki hocam açıklık ve kapalılık nedir? Çok basit arkadaşlar şudur. Örneğin ölçüsü kelimesinde kaç hece var? 3 tane hece var. Ölçüsü. Bakın şu hece sonunda ünsüz bir harf bulundurduğu için kapalı bir hecedir. Bu hece ise sonunda ünlü bir harf bulundurduğu için açık bir hecedir. Yani açık ve kapalı heceden kastettiğim hecelerin sonunda ünlü bir harf mi var Ünsüz bir harf mi var meselesidir. Bir örneğimiz var. İlk önce şunu görelim. Açık hece, yani kısa hece demektir. Yani sonunda ünlü harf bulunan hece, açık hece noktayla gösterilir. Kapalı hece, uzun hece demektir. Yani sonunda ünsüz bir harf bulunduran hecedir. Yani bu da çizgiyle gösterilir. Bakın deneyelim. Örneğin geldi kelimesi iki hece. Gel kapalı bir hece, yani çizgiyle gösteriliyor. D açık bir hece yani noktayla gösteriliyor. Köy kapalı bir hece sonunda ünsüz bir harf var çünkü çizgiyle gösteriliyor. Kız kapalı bir hece. La açık bir hece noktayla gösteriliyor. R açık bir hece noktayla gösteriliyor. El kapalı bir hece çizgiyle gösteriliyor. Ba kapalı bir hece. La açık bir hece. D açık bir hece. Ve lar kapalı bir hece. Yani böyle kapalı açık diye şiiri tamamlıyoruz. Alt mısrayı hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Bunlara bakın kapalı açık diye böyle geçiyorum. Arkadaşlar aruzun zorluğu ve mantığı buradadır. Nedir? Adam ne kadar dize yazarsa yazsın her dizenin kapalı ve açıklılık durumu böyle birebir örtüşmelidir. Yani aruz bu şekilde zor bir ölçüdür. Çok da kolay bir ölçü değildir. Bakın her hecenin kapalılık ve açıklık durumu birebir örtüşmüştür. Aruzla ilgili bazı kavramlar var. Kavramlardan bir tanesi taktiğidir. Taktiği şudur arkadaşlar. Aruzla yazılmış bir şiiri aynen şurada biraz önce yaptığımız gibi kapalı açık, kapalı açık diye göstermek, bütün hecelerini bu şekilde göstermek o şiirin taktisini yapmak demektir. Taktiği budur. Aruzla ilgili bir başka kavram imale kavramıdır. İmale açık bir heceyi bir zorunluluk sebebiyle kapalı hece haline getirmektir. Aklınızda imamdan kalabilir. Açık bir heceyi bir zorunluluk sebebiyle kapalı hece haline getirmektir. Zihafsa bunun tam tersidir. Kapalı bir heceyi bir zorunluluk sebebiyle açık hece haline getirmektir. Arkadaşlar Türkçe dersinde anlattığımız ulama diye bir kavram var. Ulamayı biliyorsunuz. Ünsüzle biten bir kelimeden sonra ünlüyle başlayan bir kelime geldiğinde buradaki ünsüz harf ünlü harfe katılarak okunur. Buna ulama denir. Ulama aynı zamanda aruzda kullanılan kavramlardan bir tanesi. Yani burayı çöküp ağladılar diye okumuyorsunuz da çöküp ağladılar diye okuyorsunuz. Buna ulama deniyor. Ve yine aruzla ilgili kavramlardan bir tanesi med'dir. Med bir heceyi olduğundan daha uzun okumaktır yani uzatmadır. Türk edebiyatında kullanılan ölçülerden bir tanesi de serbest ölçüdür. Serbest ölçü hece veya aruzun kullanılmadığı şiirlerdir. Özellikle Cumhuriyet döneminde edebiyatımızda çok fazla yer bulmuş bir ölçüdür. Bakınız bu şiirde zaten hece kullanılmıştır diyemezsiniz çünkü mısraların görüyorsunuz biri çok uzun biri çok kısa. Hece sayısının eşitliğinin mümkünatı yok. Aruzun kullanılmadığı da aşikardır. Çünkü heceler kapalılık veya açıklık itibariyle örtüşmezler. Bu şiir serbest ölçüyle yazılmış bir şiirdir. Sevgili arkadaşlar, kaynaklarınızdan, kitaplarınızdan sorularınızı çözmeye başlayabilirsiniz. Ben bir sonraki dersimizde bu anlattığım konuyla alakalı çıkmış soruları sizlere çözmeye çalışacağım. Herkese başarılar diliyorum.